Gece olunca bir hüzün çöker ya bazen, baykuş sesleri bozar gecenin derin sessizliğini. İşte sen o zaman gör beni, yüreğime düşen karanlıkları, bağıra bağıra sustuğum sessiz çığlıklarımı, yurtsuz yuvasız kalmış bütün umutlarımı, çaresizliğimi, kimsesizliğimi. Yaz, yaz be kalem. Günün yoğunluğundan el ayak çekilince, evlerin ışıkları söner bir bir, hani bir sessizlik düşer ya geceye. Uzaklarda, çok uzaklarda sokak köpeklerinin uğultusu bozar ya gecenin sessizliğini. İşte, işte sen o zaman, o zaman gör beni. Çizerim soğuk duvarlara, karaya çalan bal rengi gözlerini, hayalin biri gelir biri gider gözlerimden, hatıraların gelir geçer penceremin önünden. Kokun sarar odaları, gözlerim dolar, sigaramın dumanı bile ayrı bir hüzün kokar. Boşalan kadehler dindirmez sensizliğin acısını, yüreğim kıvrım kıvrım burkan, kıvrandıran sancıları acıları.
Kör karanlık gecelerde yıldızlar bile doğmayıp küsmüşse geceye, ay bile dönmüşse yüzünü başka bir aleme, hani bir yalnızlık düşer ya yüreğine, sen o zaman gör beni. Feryadım biri gelir, biri gider, isyan düşer dilime, boşa koyarım dolmaz, doluya koysam hiç almaz, çaresiz, avaz avaz, sessizce susarım, buz keser her yanım, ağzımı bıçak açmaz artık. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok sensiz. Gecenin bir rengi var, kendi gibi karanlık. Acının rengi var mı? Bilmiyorum ama yalnızlığımı, sensizliğimi, kimsesizliğimi yaz, yaz be kalem.